Varlıklar cüzdanınıza para koyar, borçlar ise size maliyet yaratır. Ne kadar çok varlığa sahipseniz ve bunlar sizin için para kazandırıyorsa o kadar zenginsinizdir. Bu, zenginleşmenin temel kuralıdır. Ancak bununla birlikte işte zenginlerin daha da zenginleşmesini sağlayan 15 varlık. Birinci sıradaki varlık nakit para. Banka mevduatına yatırılan nakit size faiz kazandırır. Bu oldukça basit. Ancak bu işin dezavantajı şu. Günümüzde bankaların ödediği faiz oranları enflasyonun gerisinde kalıyor. Yine de nakit hala bir öncelik. Apple şirketi 150 milyar dolardan fazla nakit rezervine sahip. Bu likidite demek. Peki zenginler neden hala servetlerinin iyi bir kısmını nakit rezervlerde tutuyor? İki sebebi var. Fırsatlara anında erişebilmek. Hayalinizdeki anlaşma önünüzdeyken bu fırsatı kaçıracak paranızın olmaması oldukça kötü bir durum olurdu. Bu, zenginlerin nakit biriktirmesinin ana nedenidir. Daha yüksek getiriler elde etmek, nakit anlaşmalarda insanlar genelde daha iyi fiyatlar sunar. Ayrıca nakit parayı yüksek faizle borç verebilirsiniz. Bu uygulama eşler arası borç verme, peer-to-peer lending olarak adlandırılır. Eğer düşük gelirliyseniz ve bu riski almaya istekliyseniz, eşler arası borç verme hizmetleri sunan birçok platform vardır. Temel olarak paranızı insanlara borç verirsiniz ve size faizle geri öderler. Bankalar mevduatınıza %1'in altından az faiz verirken, eşler arası borç verme faiz oranları %7'den %15, hatta %20'ye kadar çıkabilir. Ancak unutmayın ki bir şey gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa muhtemelen öyledir. Yatırım yaparken her zaman mantıklı davranın. İkinci gayrimenkul. Gayrimenkul büyük bir alan. Biz şahsen gayrimenkulü çok seviyoruz. Neden mi? Yine iki sebebi var. Kira gelirleri. Çok az bir çabayla her ay cebinize para girer. Eğer biraz akıllıca davranırsanız günümüzdeki teknolojik gelişmelerden faydalanabilir ve geleneksel kiralar yerine kısa dönem kiralama yöntemleriyle daha yüksek getiriler elde edebilirsiniz. Ancak bu yöntem çok da pasif bir gelir değildir. Değer artışı, dünya nüfusu artıyor ve daha fazla insan bir yerlerde yaşamak veya kiralamak zorunda. Talep artıyor, dolayısıyla gayrimenkul fiyatları sürekli yükseliyor ve bu durum sonsuza dek devam edecek. Bu, gayrimenkulü yapabileceğiniz en iyi yatırımlardan biri haline getiriyor. Gayrimenkul varlıklarına örnekler. Konutlar. İnsanlar mülklerinizde yaşar ve size kira öder.
Ofis binaları. İnsanlar mülkünüzde çalışır ve size kira öder. Ticari binalar. İşletmeler alanınızı kullanır, ürün satar ve size kira öder. Arazi. Geliştirilebilir, ekilebilir veya olduğu gibi bırakılabilir ve zamanla değer kazanabilir. Dikkat! Yaşadığınız ev bir varlık değildir, tamam mı? Bir borçtur. İçinde yaşamak size para kaybettirir ve cebinize yeni para koymaz. Üçüncü tahviller, hükümetler veya işletmeler nakde ihtiyaç duyduklarında ilgilenen yatırımcılara satılmak üzere tahviller çıkarabilir. Bu tahviller aracılığıyla tahvili satın alan kişiye belirli bir miktar parayı aylık olarak ödemeyi taahhüt ederler. Tahvillerin genellikle bir aydan 30 yıla kadar değişen bir vade süresi vardır. Bunlar genellikle oldukça güvenli yatırımlardır çünkü çoğunlukla hükümet tarafından desteklenirler. Ancak iş dünyasında düşük risk aynı zamanda düşük getiri anlamına gelir. Tahviller genellikle yıllık %3 getiri sağlar ki bu bankaların sunduğundan daha iyidir ama yeni bir yatırımcıyı heyecanlandıracak kadar yüksek değildir. Tahvillerin iki ana satın alma yöntemi vardır. Hazine dairesinden doğrudan satın alma. Bir aracı kurum aracılığıyla satın alma. Dördüncü hisse senetleri. Hisse senetleri, Wall Street filmlerinin karmaşık gösterdiği kadar zor değildir. Hisse senetleri, halka açık bir işletmenin bir yüzdesine sahip olmanızı sağlar. Örneğin bir işletme 10 milyon hisse çıkarır ve siz bu hisselerin 1 milyonuna sahipseniz, o işletmenin %10'una sahipsiniz demektir. Hisse senetleri bireylerin günümüzün en kazançlı şirketlerine düşük giriş bariyerleriyle ortak olmalarını sağlar. Beşinci yatırım fonları ve endeks fonları. Eğer hisse senetleri size tek tek şirket hisselerini satın alma imkanı sunuyorsa, yatırım fonları ve endeks fonları birden fazla şirketi bir araya getirerek tüm bir sepeti satın almanızı sağlar. Neden bu daha iyi? Çünkü daha çeşitlendirilmiş bir yatırım yapmış olursunuz, bu da daha güvenli bir seçenektir. İstatistiksel olarak endeks fonları en iyi performans gösteren varlık sınıflarından biridir. En popüler 5 endeks fonu şunlardır. Sıralama rastgeledir. Fidelity Zero Large Cap Index Vanguard, S&P 500 ETF SPDR, S&P 500 ETF Trust iShares Core, S&P 500 ETF Schwab, S&P 500 Index Fund. Piyasayı her yıl düzenli olarak yenen o mucizevi yatırımcılardan biri olma ihtimaliniz çok düşük çünkü bu tür bir bilgiye sahip değilsiniz. Büyük oyuncularla rekabet etmek çok zordur. İşte burada endeks fonları devreye girer. S&P 500 endeksi en iyi performans gösteren 500 şirketi bir araya getirir. Bir şirket bu ilk 500'enden düşerse yerine daha iyi performans gösteren bir yenisi gelir. S&P 500'ün son 90 yıldaki yıllık ortalama getirisi yaklaşık %9,8'dir.
Bu nedenle özellikle Vanguard gibi seçenekler bizim favorimizdir. Endeks fonları uzun vadede servet inşa etmek isteyen herkesin portföyünde olmalıdır. Altıncı ekipman, size para kazandıran veya daha hızlı para kazanmanıza yardımcı olan her şey bir varlık olarak kabul edilir. Eğer bir çiftçiyseniz bir traktör sizin için bir varlıktır. Eğer bir yazılımcıysanız dizüstü bilgisayarınız bir varlıktır. Eğer bir Uber sürücüsüyseniz arabanız bir varlıktır. Bir şeyin varlık mı yoksa borç mu olduğu, onun gelirinizle doğrudan bir bağlantısı olup olmadığına göre değişir. Örneğin gelirinizi artırmada bir rolü yoksa bir araba satın almak bir borçtur. Ancak birçok insan bunu yanlış anlar. Birçok kişi lüks bir eşyayı varlık gibi göstermek için kendini kandırır. Ama gerçekte bu sadece finansal yönetim eksikliğidir. 7. Patentler. Patentler harikadır. Eğer yeni bir şey icat ederseniz bunu korumak için patent başvurusunda bulunabilirsiniz. Bir patent sizi mucit olarak tanır ve icadınızın ne yaptığını ayrıntılı bir şekilde açıklar. Bu koruma sayesinde şirketler sizin icadınızı kullanmak için size ödeme yapmak zorundadır. Aksi halde onları dava edebilirsiniz. Patentler iş dünyasında inanılmaz derecede güçlü ve değerlidir. Tek bir patent sizi zengin edebilir. Örnekler: Slinky 3 milyar dolardan fazla satış yaptı. Koğuş topu 1997'de Hasbro tarafından 100 milyon dolara satın alındı. Big Mouth Billy Bass, duvardaki hareketli balık, 100 milyon dolardan fazla değer kazandı. Patentler yenilikçi fikirlerinizi korumanın ve onlardan para kazanmanın mükemmel bir yoludur. 8. Ticari markalar. Patentler icadınızı korurken ticari markalar sembollerinizi, kelimelerinizi veya ifadelerinizi korur. Bir markanın logosu veya adı genellikle bariz bir şekilde önemlidir. Ancak işin ilginç kısmı bu ticari markaların değerli bir varlık olarak lisanslanabilir olmasıdır. Örneğin Michael Buffer 1992'de "Let's Get Ready to Rumble" sloganını ticari marka olarak tescilledi. Bu slogan her ticari kullanımda Buffer'a bir çek yazmayı gerektiriyor. Sonuç olarak bu tek ticari marka ona 400 milyon dolardan fazla gelir sağladı. 9. Marka ve itibar, goodwill. Marka ve itibar her işletme için çok değerlidir. Marka, şirketin tüketicilerinin zihninde bıraktığı izlenimdir. İtibar, insanların markaya karşı duyduğu duygusal bağlılık ve şükran hissidir. Bir marka, bir şirketin kendisini piyasada nasıl sunduğu ile ilgilidir. İtibar ise şirketin müşterilerine nasıl davrandığı, topluma sağladığı olumlu etkilerle ilgilidir. Örnek, Kardashian ailesi güçlü bir marka örneğidir. Kim Kardashian 1 milyon dolar kazandıran bir uygulama, Kimoji ile dakikalar içinde inanılmaz gelirler elde etti.
10. İnsanlar insanların ne kadar değerli bir varlık olduğunu onlar ayrılana kadar fark etmeyebilirsiniz. Çok az insan şirketlerin aslında gerçek olmadığını anlar. Şirketler devlet tarafından doğrulanan bir hayal gücünün ürünüdür. Şirketler sadece isimler, fikirler ve bu hayali çatı altında gerçekleşen yeniliklerdir. Peki tüm bunları kim yaratır? Tabii ki o şirketteki insanlar. Tek bir kişi fikirleriyle bir şirketin yönünü değiştirebilir. Örneğin Steve Jobs'un yerine eski Pepsi CEO'su geçtiğinde Apple neredeyse iflas etti. Bugün dünyanın en sevilen teknoloji markalarından biri olan Apple'ın bu noktaya gelmesinde Jobs'un katkısı büyüktü. Bir diğer örnek, Apple'ın baş ürün tasarımcısı Jony Ive, bugün milyarlarca insanın elinde tuttuğu ürünleri tasarladı. Bazı büyük şirketler sadece çalışanlarını şirkete dahil etmek için küçük startupları satın alır. Bu uygulamaya acqui-hire denir. Doğru insanları işe alın. Onlar sizi zengin eder. İdeal olarak şirketinizde hiç kimse vazgeçilmez olmamalıdır. Ancak bir kişinin yerine yenisini bulmak ne kadar zorsa o kişi şirket için o kadar değerli bir varlıktır. Eğer bir şirkette kendinizi en değerli varlık haline getirmek istiyorsanız bu bilgi size rehberlik edecektir. 11. Hammaddeler ve emtialar. Hammadde ve emtia fiyatları piyasaya bağlı olarak dalgalanır. Akıllıca davranırsanız düşük fiyattan alır, talep yüksek olduğunda satarsınız. Bu durum dövizden petrole, altından kripto paraya, lüks arabalardan sanat eserlerine kadar her şey için geçerlidir. Örnek, son 15 yılda altının fiyatı %220 arttı. Sanat alternatif bir yatırım aracı olarak oldukça değerlidir. Çok az kişi bunu bilir ancak sanat son 20 yıldır S&P 500'ünden daha iyi performans göstermiştir. Bu, zenginlerin sanat eserlerine yüksek meblağlar harcamalarının büyük bir sebebidir. Çünkü bu onları daha da zengin yapar. Aynı durum vintage arabalar ve lüks saatler için de geçerlidir. Ancak yatırım yapmadan önce dikkatli olun. Altın bir kural. Anlamadığınız şeylere asla yatırım yapmayın. 12. Kitaplar, şarkılar, dijital kurslar, bilgi veya içerik bilgi satmak inanılmazdır çünkü sonsuz bir şekilde ölçeklenebilir. Bir kitabı bir kez yazarsınız ve ardından milyonlarca kez satabilirsiniz. Aynı şey dijital kurslar, şarkılar veya diğer dijital ürünler için de geçerlidir. Örnekler: Gangnam Style, PSY, sadece YouTube ve iTunes üzerinden bu şarkıdan 10 milyon dolar kazandı. Mariah Carey'nin All I Want for Christmas Is You şarkısı. Bu şarkı Mariah Carey'e her yıl yaklaşık 500 bin dolar kazandırıyor ve bugüne kadar toplamda 60 milyon dolar gelir sağladı.
Bu tür içerikler yaratıldığında yüksek bir değer sunabilir ve hayat boyu süren gelir sağlayabilir. 13. Telif hakları. Telif hakları, fikri mülkiyetiniz üzerinden sürekli gelir elde etmenin bir yoludur. Bir kitap yazarsınız ve bir film stüdyosu kitabınızın haklarını satın alıp bir dizi yapar. Bu durumda üretilen gelirden bir pay alırsınız. Örnek dizi Friends. Oyuncular dizi sona erdikten sonra bile her yıl 1 ila 20 milyon dolar arasında telif geliri elde ediyor. Bu dizinin yeniden yayınlarından gelen bir gelir kaynağı. Telif hakları George Lucas'ı milyarder yapan şeydir. Star Wars için Fox, Lucas'a 500 bin dolar yönetmenlik ücreti yerine lisans ve ürün haklarını verdi. Bu kararla Lucas milyar dolarlık bir servet kazandı. 14. Özel haklar. Bazı durumlarda belirli taraflar adil olmayan bir rekabet avantajına sahip olabilir. Bu da bir varlık olarak sayılabilir. Örnekler: ABD'de Kızılderililere özel kumar lisans hakları verilmiştir. Kiliseler genellikle vergi ödemez. Doğru lisanslar veya coğrafi avantajlar bir işletmeye önemli bir avantaj sağlayabilir. 15. İlk hareket avantajı ve özel iş modelleri. Ticari anlamda bir yenilik yaptığınızda bu yenilik bir varlık olarak kabul edilir. Örnekler: Apple'ın App Store'u yenilikçi bir iş modeli olarak değerlidir. Netflix, DVD kiralama hizmetinden dijital yayın hizmetine geçti. Bu, şirketi pazarda bir adım öne çıkardı. İlk hareket avantajı, sektördeki diğer oyuncular harekete geçmeden önce zaman, para ve zaman arbitrajı. Şimdi size bir bonus bilgi. Zaman, para ve zaman arbitrajı. Bu iş okulunda öğretilmeyen ama dikkat ederseniz muhtemelen öğreneceğiniz en değerli şeylerden biridir. Bu noktada bahsedilen tüm varlıkları satın alacak finansal kaynaklara sahip olmayabilirsiniz. Ancak sahip olduğunuz bir varlık var. Zaman. Zamanınızı kullanarak para kazanabilir ve bu parayı başkalarının zamanını satın almak için kullanabilirsiniz. İşte bu şekilde zaman sizin için çalışır hale gelir. İlk başta kulağa karmaşık gelebilir ancak bunu sizin için parçalayacağım. Zaman, para ve zaman arbitrajı, zamanı paraya dönüştürmek, ardından bu parayla başka bir kişinin zamanını satın almak ve bu şekilde gelir elde etmek anlamına gelir. Örneğin, siz bir fırsat yaratır ve bu fırsattan elde ettiğiniz parayla birini işe alırsınız. Bu kişi sizin yerine aynı işi daha az maliyetle yapar ve siz aradaki farkı cebinize koyarsınız.
Bu, bir iş kurmanın temelidir. Her şirketin çalışanları vardır çünkü her çalışanın şirket için yarattığı değer onlara ödenen maaştan daha fazladır. Şirket ise bu farkı kar olarak alır. Bu kar, zaman, para ve zaman arbitrajı sorununu çözmenin ödülüdür. Eğer iş dünyasında yeniyseniz, kendi zamanınızı parayla takas ederek işe başlayın ve ardından bu arbitrajı nasıl kullanabileceğinizi öğrenerek gerçek bir iş kurun. Her iş sahibi bu metodolojiyi anlar ancak birçok insan bu şekilde düşünmez çünkü iş sahibi gibi düşünmüyorlardır. Artık siz biliyorsunuz. Bu bilgiyi nasıl kullanacağınızı görmek için sabırsızlanıyoruz.